Şehrimiz, insanımız ve insanlık için çalışan Namık Kemal Üniversitemizin ev sahipliğinde sizlerle bir arada bulunmaktan bahtiyarım. Tekirdağ ve üniversitemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirler, Johannes Kepler Üniversitesi ile Namık Kemal Üniversitesi daha yaşanabilir bir dünyaya katkı sunmak amacıyla işbirliği içinde çalışıyor. Akademinin evrensel amaçlarını kurumlar arasında gerçekleştirilen özel anlaşmalarla daha etkin bir forma kavuşturmak için özel gayret sarf ediyor. Bugün devam etmekte olan bu işbirliğinde yeni imzalar atılacak, yeni bir gün başlayacak. Hem Avusturya hem ülkemiz hem insanlık için bu yeni günün hayırlar getirmesini diliyorum. Kıymetli misafirler, üniversitemizin adı vatan şairimiz Namık Kemal'den geliyor. Modern Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinde onun düşünce dünyası, mısraları, heyecanları var. Namık Kemal bizim için etkisi halen devam eden ve yüzyıllarca devam edecek bir rol model. Diğer taraftan Johannes Kepler, modern astronominin kurucusu kabul ediliyor. Büyük bir fizikçi, önemli bir matematikçi. Kepler hem Avusturya hem insanlık tarihinde iz bırakmış bir şahsiyet. Hepimizin minnet ve saygıyla andığı başarının sahibi. Hem Namık Kemal hem de Johannes Kepler'in adları birçok kurumun, caddenin, sokağın, eserin üzerinde gururla yazılıyor. Kendilerine olan saygı zamanla birlikte eksilmiyor, artıyor, büyüyor, derinleşiyor. Üniversitelerimiz arasında imzalanacak protokollerle dünyamıza Namık Kemal'lar, Johannes Kepler kazandırma heyecanınızı gönülden alkışlıyorum. Bu heyecanı gerçekleştirecek her bir adım tıpkı yüz yıl, yüzlerce yıl sonra onları saygıyla andığımız gibi gelecek nesillerin bugünü saygıyla anmasına netice verecek. Yeryüzündeki insanlık macerasına Türkiye'nin batı yakası olan Tekirdağ'dan birlikte katılmış olacağız. Kıymetli misafirler, bilişim çağındayız. İnsanlık tarihi boyunca üretilen bilgiden çok daha fazlasını çok kısa süre içerisinde üretiyoruz. Üretilen bilgiye erişim hızını ışık hızıyla kıyaslayabiliriz. Bilginin üretilmesi ve erişimi konusunda kat edilen mesafe, bilim insanlarının yükünü bir kat, belki bin kat daha artırmış bulunuyor.
Veriler arasında, veriler arasındaki milyarlarca ilişkiden insana sunulacak katkıyı bulup çıkarmak bilim insanlarımıza düşüyor. İşbirliğimizden umudum, üniversitelerimiz arasındaki işbirliğinin bilişim çağını bilim çağına dönüştürerek yorulmaz bilim insanlarını yetiştirmesi yönündedir. Bilimsel metot, tecrübe, pratik, kaynak ve hedef ve benzeri konularda gerçekleşecek paylaşımlardan Tekirdağ olarak beklentimizin yüksek olduğunu bilmenizi isterim. Kıymetli misafirler, Türkiye kısa sürede büyük bir mesafe kat etti. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda gelişmeye aday ülkeler, hatta geri kalmış ülkeler arasında yer alan ülkemiz, çok kısa sürede bulunduğu klasmanı gelişmiş ülkeler olarak değiştirmeyi başardı. yirmi birinci yüzyılın lider ülkeler arasında Türkiye'de var. Kısa sürede imza attığımız bu başarıda Avrupa Birliği'nin ürettiği değerlerin önemli katkısı olduğunun altını çizmek istiyorum. Türkiye'nin başarılarının altında bazı Avrupa Birliği ülkelerinin vazgeçemediği tutuculuğunun terk edilmesi önemli bir dayanak olmuştur. Avrupa Birliği programlarından Erasmus programı en başından beri başarılı olacağına inandığımız, uyduğumuz ve takip ettiğimiz bir programdır. Türkiye'nin batı yakası olarak tanımladığımız turizm, tarım, sanayi sektörlerinin ortaya çıkardığı güçlü ekonomisiyle Tekirdağ, üniversitelerimiz arasındaki bu işbirliğinden büyük katkı sağlayacaktır. Aynı şekilde Linz kentinin Avusturya'nın da içtenlikle imzalanan bu protokollerden büyük fayda sağlayacağına yürekten inanıyorum. Öğrencilerimiz, öğretim görevlilerimiz ve birlikte ürettiğimiz disiplinler hepimiz için faydaya dönüşecektir. Bilim insanlarından ricam etkin işbirliğinin çeşitlilik ve derinliğinin artırılması, ortak paydalarımızın büyümesi, ortak paydalarımızın artırılmasıdır. Bugüne kadar üniversitelerimiz arasında sürdürülen başarılı işbirlikleri ve bundan sonraki işbirliklerimize katkı sunan herkesi canı gönülden kutluyor, teşekkür ediyorum, esenlikler diliyorum.
Sayın Valimize teşekkür ediyoruz. Anlaşmanın tanıtımını yapmak üzere Johannes Kepler Üniversitesi İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku Enstitüsü Müdürü.